Şu an henüz bir kalabalık yok. Evet, Semicenk geldi.
Bizim kaledesi.
Tamam. <laughs> Bu sefer hakem getirmişler. Harika gol! Kavga çıktı. <laughs> Teşekkür ederim. Bir maça gidiyorum ama kimin maçına gidiyorum arkadaşlar? Semicenk'in maçına gidiyorum. Hava yağmurlu ama oynayacağımız saha kapalı bir saha. O yüzden herhangi bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Abi saha çöktü.
Daha önce de beraber oynadık. Aradan bir iki üç hafta geçti sanırım. Şimdi tekrar beraber oynayacağız. Oynadığım ilk maçta harika geçmişti. Beni beğendiler. Semicenk de elimi sıktı, tebrik etti. Ve ekibinden iki kişi numaramı aldı. Seni tekrar çağıracağız dediler ve şimdi tekrar çağırıyorlar. İlk maçta talihsizliğim, ne yazık ki Semicenk'le oynayacağımı bilmediğim için kameramı yanıma almamıştım.
Bak bak.
E, gittiğim yabancı maçlara tanımadığım için kişileri yanıma kamera götürmüyorum. İkinci maçta samimiyetimi arttırıp öyle kameramı götürüyorum. Ki zaten güzel bir içerik çıktıysa bunu paylaşacağım. Şu an izliyorsanız bilin ki çok güzel bir maç izleyeceksin. Bu içerik sadece YouTube'a özel olacak. Evet, maç e, on ikide ve şu an on biri kırk beş geçiyor. on beş dakikamız var maça yetişmemiz için. Semicenk ilk maçta nasıl oynadı? Ee, birçok golümüzü o attı ve attırdı diye hatırlıyorum. Güzel oynadı. Zaten fiziği de iyi, spor yapıyor Semicenk. Teknik bir oyuncu mu? Değil ama takım oyuncusu. İki farklı yendik o maçı. Çekişmeli geçtiğinden zevk almıştım ben. Çok aşırı farklı biten sonuçları sevmiyorum. Ne galibiyet açısından ne mağlubiyet açısından ikisi de zevk vermiyor. Şimdi arabadan ineceğim ve sahaya doğru ilerleyeceğim. Kamera kaydını açtım. Her an her şey olabilir diye <laughs> hazırlıklı bir şekilde sahaya giriş yapacağım. Neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. İnşallah geçenki gibi dronlar falan güzel bir ekip vardır. Şu an henüz bir kalabalık yok. Evet, Semicenk geldi. Aleykümselam, hoş geldiniz. Merhaba. İyidir, sağ olun. Siz nasılsınız? Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizim kaledesi.
Tamam. <laughs> Kanka geçen harikaydın. Yine aynı performansı bekliyorum senden.
Ben de sana bekliyorum, sana bekliyorum.
Eyvallah.
Muratcan ben.
Memnun oldum. Evet, hakemli bir maç. Geçen maç çok gergin geçmişti, söylemiştim. Bu sefer hakem getirmişler. Sıkışınca benimle oyna. Defansı çok boşlamayalım. Evet, sağ arkamız var. Dikkat et. Bravo. Sağ arkana dikkat. Evet, döndük geri. Bırak. Geldi geldi geldi. Hey. Haydi ikili baraj. İkili baraj haydi. Baraj sol yap. Bir kişi bana döndü. Evet, kal öyle. Önümü kapatma. Görmüyorum.
İlk pozisyona Muratcan'la giriyoruz. Kaleci üzerine gelen şutu güzel karşıladı.
Bravo kale.
Yine Muratcan'ın şutu ve top uzak köşe direğe çarpıyor. Gole çok yaklaştı.
O nasıl kaçar? Evet, sağımızı aldık. Ortaya dikkat. Karşıla, ortayı bırakma. Bravo.
Semicenk ve Mücahit abinin işbirliğiyle atağa geçtik. Kaleci ayağıyla yakın köşeden çıkardı.
Bravo, bravo.
Semicenk ve Muratcan'ın güzel alver pasları sonrasında ilk golümüzü buluyoruz. Semicenk'in hırsına bakın. <laughs>
Bravo! Bu kadar.
Gol sonrası tabii ki rakibe yeleği giydirdik.
Dön yüzüne.
Topun yerde hareketli olmasından ötürü hakem kale vuruşunu tekrarlattı. Basit bir halısaha maçı olduğu için bence üstünde durulması gereken bir kural değil. Fakat hakemin kararına saygı duymak gerek. Semicenk ile pozisyon yakaladık. Düşünce güzel içeriye bırakmak istedi fakat kimse dokunamadı. Pozisyon sonrası kısa bir overthink yaşıyor.
Evet, hakemin kararlarına uyalım. Beyler burası bomboş.
Defansın benim yönlendirmelerime uymalarına sevindim. Bu konuda beni hiç yormadılar. Mücahit abi direkt burada açığı kapatıyor.
Bravo defans.
Soldan yaptığımız atağın sonucunda ikinci golü buluyoruz ve rahatlıyoruz.
Bravo. Güzel gol.
Muratcan'ın harika presiyle bir pozisyona daha girdik. Semicenk tekrar önüne bırakmak istedi. Defanstan sekti ve Muratcan gelişine bitirmeye çalıştı. Fakat kaleci kurtardı.
Bravo kale.
Semicenk ile tekrar bir atak yakaladık. Sert bir şut fakat kalecinin üzerine geldi.
Bravo, bravo. Dene şutla.
Semicenk bu pozisyonda defansını uzaklaştıramadığı topu iyi takip ediyor. Kendisine şut açısı yaratıyor ve sonucunda takımımızın üçüncü golünü atıyor.
Harika gol. Çok baskın oynuyoruz. Üzerimize fazla gelemiyorlar. Fazla pozisyon yiyemedim. Yapma. Sağ arka. Ben de.
Pozisyonun devamında Semicenk takım arkadaşının önüne topu bırakıp dördüncü golü atmamıza yardımcı oluyor. Güzel asist, güzel gol.
Açıldı. Sen de o, harikasın. Bravo sana. Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Harikasın. Hakeme güvenemiyorum. Elim aldım diye geri pas sayar. O yüzden vurdum. Riske hiç gerek yok.
Hakem ilk yarıyı bitirdi. Kısa bir mola. Devre arasında meraklı aile WhatsApp grubuna rapor veriyorum.
İlk maç daha zevkliydi ya. Şu an çok üstün oynuyoruz. Doğru düzgün kaleye top gelmedi. Yere bile yatmadık. Evet, kaleler değişiyor herhalde.
Bunu kamerayı nereye taktığımı merak edenler için gösteriyorum. Aparatın ismini de videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz.
Evet, haydi. Aldık yerimizi. Evet, ikinci yarı başladı. Görmüyorum. Görmüyorum.
Haydi adam adama. Aldık dışarıyı. Geç adamın önüne. Haydi yakın yakın yakın. Ben de.
İkinci yarının ilk tehlikeli pozisyonuna girdik. Mücahit abi Semicenk'in önüne harika bir topuk pası bıraktı. Devamında ayak içi sert bir vuruş fakat dışarıda.
Bravo, güzel şut, bravo.
Top tekrar Mücahit abi de gol açısını yakaladı ve sol ayağıyla harika bir bitiriş. Takımımızın beşinci golüne imzasını atıyor.
Güzel gol. Açıl kanka, açıl. Çekil.
Frikikte barajın olmasını istemedim çünkü hem mesafe uzak hem de artık şut gelsin istedim. <laughs> Ellerim soğudu.
Dışarıya dikkat. Ben de.
Yine Mücahit abi ve Semicenk'in işbirliğiyle ataktayız. Bu sefer sağ ayağıyla Mücahit abi harika bir gol atıyor.
Bu kadar. Bu kadar kolay. Devam. Aslında bana gerek bile yok.
Burada sen niye geri geldin diye Semicenk'i sorguya çekiyorlar. Doymadınız gollere, bırakın adam dinlensin. Tam şu an tartışmanın başlangıç noktasına geldik. Mücahit abi rakipten bir kişinin oyunu bıraktığını görünce o da yanına oturuyor. Sonrasını sadece izleyin.
Hadi beyler.
Maçın tek golünü de burada yedim.
Kavga çıktı. Haydi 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 oyuna dön.
Tartışmanın sonunda oyuncumuz sahayı maalesef terk etti. Gerçekten önemsiz bir konu ve bunu kendi aralarında çözeceklerine eminim. Maçın zaten sonları olduğu için Semicenk hakemle konuştu ve maçı bitirmesini istedi.
Kötü bitti. Eyvallah. Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Eyvallah.
Eren ne defans yaptın lan?
Güzel goller abi, eyvallah.
Ben dedim ısınmam lazım diye.
Ayağınıza sağlık. Eyvallah.
Çok iyi kalecisin lan sen.
Teşekkür ederim.
Yönetiyorsun ya. Maçın adamı Mücahit.
Abi kalecinin konuşması lazım. Eyvallah. Sağ ol.
Bravo.
Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Son golü yemeseydim sıfıra karşı yenecektik. Son gol güzel goldü ama e, rakip çok çabuk düştü maçtan. Oyuna küstüler. Tartışmayla bitti maç. Ona üzüldüm. Evet, Semicenk ayrılıyor. Güzel, keyifli adamlar ya. Maçın sonunda tebrik edildim. Konuştuğum için, sürekli yönlendirdiğim için. Kaleye daha fazla pozisyon gelsin isterdim bana da içerik çıkması için. Ben daha çok Yetenek bakımından iki takımın da eşit olmasını isterim. Diğer türlü eğer skor çok açılırsa yenilen takım oyuna küsüyor. Bu maçta da öyle oldu. Tartışmalar o yüzden çıktı. Ger- gerildiler. Buna üzüldüm ben. Üçüncü maçı da çağıracaklarını ümit ediyorum. Ben de onlarla oynamaktan keyif alıyorum. Semicenk'te hiçbir ego yok. Hiçbir kibir yok. Bugünlük bu kadar. Güzel kapattık günü. Herkese hayırlı geceler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu YouTube'daki ilk uzun videom. Bana destek olmak için abone olabilir, like atabilir ve maç hakkındaki düşüncelerini yorumlarda belirtebilirsin. Ayrıca kanalımda short videolarıma da göz atabilirsin. Kendine iyi bak. Hoşça kal.